Değerli kardeşlerim, 12. ayet aynen burada sizlerin de okuyup böyle bir mirasçı konusuyla karşılaştığımız zaman aynı üç konuya burada değiniliyor. Önce 11. ayette söylediğimiz geçmişe vefa, öyle ya, bu toplumun yaşadığı bir geçmişi var, bir mazisi var, akrabaları var. Yiyip içtiği, oturup kalktığı, birbirlerinde hakkı olanlar var. Geleceğe ise sadakat. Allah akrabalık bağlarında geçmişle geleceğin arasına köprü kurmak istiyor. Bir üçüncüsü ise ahirette iman etmiş. Bu ayete inanırsa zaten iman etmiş kimselerdir. Ahirette borçlarını vermek üzere. Öyle ya, borçluyken bir iş yaparken öldü. Ahirette üç bölümlü konuyu burada vurgulamış oluyor. Bir diğeri ise burada zaten herkesin anlayabileceği konularda ne bırakmışsa paylaşımları konusu orada geçerlidir. Şu akla gelebilir. Bazı ayetlerde erkek kadın eşit. Bazı ayetlerde de dişi iki kat değil, erkek iki kat, dişi bir kat, bir hisse gibi düşünülebilir. Gene bunun tabanı vardır. Neden? Erkeğin çokluğu ya da kızın çokluğu. Yani hangisini çok? 3 tane 5 tane kız olur, 2 tane erkek olur. O zaman 3'ü 5'i birleşince buradaki adalet hükmünün de gene birleşimler sonucunda kız kardeşlerin 3'ü 5'i bir araya gelince erkekleri mağdur edeceği manasından yola çıkarak Allah mutlaka hesapları çok mükemmel, simetrik yapar.